İstanbul'un pek çok yerinde, Türkiye'de farklı yerlerde, yurt dışında sergiler açtım. Ama bu Galeri Eyüpsultan benim gördüğüm en harika, en şahane galerilerden. Onun için özellikle belediye başkanımıza, Mithat Başkan'a, Özgür Başkan'a, Sam Başkan'a, emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Eyüpsultan Galerisi'ndeki bu sergiyi olağanüstü yapan şey bence doğum ölüm yıl dönümlerinin dışında bugünlerde çok ihtiyacımız olan değerlerine sevgiyi gösteren bir şey var bu vefada, bu sergide. O açıdan da çok teşekkür ediyorum. Hiç unutmayacağım bir mutluluğu şimdiden duyuyorum. Her zaman güzel hatırlayacağım. Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, hepinizi Belediye Başkanımız Doktor Mithat Bülent Özmen'in sevgileriyle selamlıyorum. Aşık Veysel, Nazım Hikmet, Yaşar Kemal ve Petőfi. Bizi onların bu güzel resimlerini takdir etmek, Haydar Özay ustamızı takdir etmek kaldı. Hepinize tekrar bu sergiye geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz dileklerimi iletiyorum. Buyurun hep beraber sergimizi dolaşmayalım.